Sizlerle Growtopia'da nasıl fosil kırılır onu göstereceğim. Yani fosil kırılması kolay ama ilk önce malzemelerimizden başlayalım. Rock chisel lazım. Rock hammer lazım. Bu sizin world'ünüzde bayağı bir kişi olduğunda kırabilirsiniz. Ve fossil brush lazım. Bu üçünü alıyoruz. İlk önce elimize rock hammer'ı alıyoruz. Yavaş yavaş kırıyoruz. Yavaş yavaş vururuz. Eğer direkt kırarsanız veya yumrukla yaparsanız bu fosil çöp olur. Yani hiçbir kar elde edemezsiniz. Yavaş yavaş vurun böyle. İşaret çık. Bakın. Bu işareti gördüğünüz zaman sakın ha vurmayın. Arkadaşlar da hareket yapıyor. Bak. Bununla beraber böyle vuruyoruz. Ardından tam çıktığında fosile buna basalım ki fosilden profit yapalım. Yoksa fosilden profit yapamayız yani. Bir VL falan satılır en az. Bakın, gördüğünüz üzere profitimizi yaptık. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.